Kitabul Cifr İmamı Ali, Hazreti Ali sayfa 7'de, Kitabul Müfecceh Muhammed İsa bin Davud sayfa 411'de. Mehdi'nin zuhuru zamanında diyor Hazreti Ali, Mehdi'nin zuhuru zamanında Mısır'ın lideri de alametlerden bir alamettir diyor Mehdi'nin çıkışı için. Onun işareti acip bir tarzadır diyor. Ortası Hüsnü, başı Muhammed'dir diyor. Açık açık ismini veriyor. Bak 1400 yıllık kitap. Dedesinin ismi de değiştirerek kullanır diyor. O çıktığı zaman bil ki Mehdi kapınızı çalacak. O kapınızı çalmadan siz o Mehdi'ye bulutların kubbelerinde uçarak ulaşırsınız. Yani uçakla yolculuk ederek ona ulaşırsınız. Veya kar üzerinde sürünerek de emekleyerek de ona varınız. Onun yanına gidiniz. Hüsnü Mübarek'in gerçek ismi Muhammed Hüsnü Said. Bak Hazreti Ali daha o dedesinin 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 dedesi doğmadan Muhammed Hüsnü diye Mısır'ın başına geçecek adamın ismini veriyor. Burnunun çökük olduğunu başka bir hadise belirtiyor. Vücudu çok iridir diyor Peygamberimiz. Hazreti Ali diye verilen detayı görüyor musun? Peygamberimizden gelen detayı. Yani bak iki isim birden veriyor. Hem Muhammed hem Hüsnü. Mısır'ın başına geçecek diyor Mehdi devrinde.